Merhaba arkadaşlar. Bugün bu kırmızı olan abimin kendi yaptığı kamyon, bu yeşil ve mavi olan da benim kendi yaptığım kamyon. Kamyoncularımız burada bir abimkisi. Eğer kamyonlarımızın acil bir durum çıkarsa bunları yakıyorlar. Aynısını ben de yaptım. Ve kasamızın sağ sol oynaması için abim yaptığı parça bunlar. İki yanda da var. Şöyle. Aynısını ben de kendi kamyonumu yaptım. Ve kasanın kapağı böyle oynayabiliyor. Yükünü boşaltırken kendisi kapıyı açıyor. Yüklerimiz tahta olduğundan ve legolarımız tırtıklı olduğundan bazen takılabiliyor. Kasanın böyle oynamasını sağlayan parça da şuradaki gördüğünüz parça. Şurada da motoru soğutan ızgara var. Aynısı bende de var. Benim kamyonumda da var. Sizce nasıl olmuş?